Kocaeli İl Müftüsü Mehmet Sönmezoğlu, Berat Kandili hakkında Kocaeli TV'ye yaptığı açıklamada, bu özel gecede kılınabilecek namazlar hakkında da bilgiler verdi.
Bir de hocam hep soru vardır. Bu gece özel bir namaz var mı?
Kulun Allah'a en yakın olduğu yer namazdır. Cenab-ı Allah'a karşı talepte bulunmanın bir takım yolları var. Bunların en başında namaz geliyor. Namaz kılarsınız, Allah'a dua edersiniz. Hayır yaparsınız, hayır yaptığınız kişi size dua eder, orada duanız kabul olur. Bir de mübarek vakitler vardır, burada dualar kabul edilir. Cuma günü bunlardan bir tanesidir. Mübarek aylar bunlardan bir tanesidir. Mübarek geceler bunlardan bir tanesidir. İşin evvelinde namaz geliyor. Namaz, kulun Allah'a en yakın olduğu yerdir. Namaz kılan bir mümin Allah'a en yakın zaman dilimi içindedir ve bir de secde anında arasında hiç perde yoktur. Şah damarından daha yakınım diyor Allah. Kula şah damarından daha yakın. Bu mübarek gecelerde en çok yapmamız gereken ibadetlerin başında evvela bir tövbe geliyor. Tövbe, Cenab-ı Allah'tan istiğfar istemek, tövbe istemek, estağfirullah demek, şöyle bir hayatı gözden geçirmek. Ya Rabbi benim geçmişte hatalarım var, eksiklerim var, noksanlarım var. Bilerek ya da bilmeyerek ellerimizden, ayaklarımızdan, gözlerimizden, diğer vücudumuzun azalarından senin ilahi rızana aykırı olarak yapmış olduğumuz hatalar, günahlar varsa biz onlardan şimdi senden af diliyoruz ya Rabbi, bizi affet. Ettaibu mine'z-zenbi kemen la zembele. Günahlarına tövbe eden sanki günah işlememiş gibidir diyor.